Minişler, küçük kuzenler evi dağıtıyor. Ne yapalım? Bilmiyorum anne, ne yapabiliriz? Bence alışverişe gidelim. Ben çok sıkıldım. Evet baba, gidelim mi? Gidelim. Hadi papatya, o zaman biz gidelim. Hadi tamam. Yeni bir alışveriş merkezi varmış. Oraya mı gidelim? Gerçekten mi? Tamam, oraya gidelim. Tamam, ben de geliyorum. Çocuklar gelsin mi? Bence onlar gelmesin. Evde mi duracaklar? Evet. Peki. Ben de geliyorum ama, değil mi? Evet kızım, sen geliyorsun. Hadi o zaman söyleyelim. Papatya, sen söyle, biz de hazırlanalım kızım, hadi gel. Geliyorum. Çocuklar. Oy. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Çocuklar. Efendim baba. Biz alışveriş merkezine gideceğiz. Yey, çok güzel. Bana oyuncak alacak mısınız? Oğlum hayır. Burada siz evde duracaksınız. Şimdi yandık. Yay. Çok güzel. Lütfen kötü şeyler yapmayın. Aklımdan kötü şeyler geliyor çünkü. Tamam baba. Biz hiçbir şey yapmayız. Biz uslu uslu otururuz. İnşallah. İyi söyledim. Neyse biz de hazırlandık. Hadi gelin o zaman gidelim biz de. Söyledim mi çocukları? Söyledim. Hadi gelin. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Gittiler. Hadi parti yapalım. Ne partisi ya? Ne diyorsun sen? Aa, papatya, biz evde yalnızız. Ne olmuş? Bunun neresi havalı acaba? Evi dağıtabiliriz. Hayır. Öyle bir şey yapmayalım. Niyemiş? Çok mu korkuyorsun korkak? Ben korkak değilim. Çok korkaksın sen. O kadar korkaksın ki küçük bir sinekten bile korkuyorsun. O zaman siz evi dağıtın. Ben tuvalete gidiyorum.
Çok duygusalmış bu kız. Ya deme öyle ya, o da bizim ablamız yani. Tamam ya. Neyse, ilk önce nereden başlayalım? Hep burada ne olduğunu düşünüyorum. Hadi açalım. Ama nasıl açacağız? Sen uçmayı bilmiyor musun kardeşim? Aa, uçuyorum uçuyorum tabii tabii. Hoppa. Ah, bu ne? Oha, o ne? Burada bir çanta var. Onu tabii ki alıyoruz. Ve içeri ne olduğunu bakıyorum. Bak bir bak bakalım. İçinde hiçbir şey yok. Ama yine de böyle atalım bunu. <laughs> Ne oldu ya? Niye ağlıyorsun sen? Siz çok kötüsünüz. Niye ki? Evi niye dağıtıyorsunuz? Yengem yeni topladı her yeri. Ya kızım sen gitsene. Ama eğer onlar gelirse benim suçum yok, tamam mı? Her şey sizin suçunuz. Hı. Hadi gel dağıtalım şunları. Bu ne ya? Madalya gibi bir şey. Çok bet. Ya, ne diyorsun sen ya? Çok güzel bence ama atalım. Bana ne artık. Aa, bu ne? Bu Karamel ablanın en sevdiği. Hadi yırtalım. Bence de. Hayır, onu yırtmayın çocuklar. Niye? Ya bunu Ayşenka Karamel için yapmıştı. Ya bana ne ya? Bana ne artık? Hadi çıkaralım. Yırtalım şunu. Hayır, yapma. Ya papatya sen işine bak. Hadi yırtalım. Ay bu yırtılmıyor ki. Ama bak şuradan yırttık. Birazcık yırttık. Çok iyi oldu. Karamel ablam sizi kardeşi gibi görmeyecek. Sizi bir düşman gibi görecek. Ya yeter be. Burada ne var? Ha, burada telefon var. Ama bakalım neler var telefonda. Aa, şifre var. Öf ya. Ben Karamel ablanın şifresini biliyorum. Söyler misin lütfen? Hayır, ben size küsüm. Üf, küsmüş. Aç şu şeyi de böyle. Ha, çok güzel oldu. Neyse. Bu yemekleri de yiyelim artık. Kaç gündür böyle duruyorlar. Evet ya, yiyelim hadi. Öf, fazla yedik. Bence de fazla yedik. Hadi bunu da yiyelim.
Oh, çok yedik. Hadi yine dağıtalım. Hoppa. Şöyle atalım şu kilimi. Ha. Aa, beni niye düşürüyorsunuz? Aman bana ne düştü artık. Çocuklar lütfen yetirin artık. Hayır. Atalım şunu. Ya ne yapıyorsunuz? Burada neler var? Aman bana ne artık, ne varsa var. Oo. Bunun içinde ne var? Hiçbir şey yok. Hazır. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki toplayacaksınız. Hayır, ben niye toplayayım bu güzel evi ya, baksana. Çocuklar. Ben gerçekten kızmaya başlıyorum. Kız ya, bana ne? Hadi biz oynayalım şurada. Of. 2 saat sonra gelirler. Çıt. <gasps> Geldiler, hadi yat. Uyumuş taklidi yapalım. Ay bayağı güzeldi ya. Bu arada çok güzel toka aldım bana baba. Teşekkürler. Sorun değil kızım. Ne oldu? Bu ne? Yoksa düşündüğüm şey mi oldu? <gasps> Ne oluyor ya? Anne, anne bayıldı. Ne yapacağım? Baba. Kızım. Aa! Bir dakika. Kızım sen annene bak. Papatya gel. Bu ne? Dun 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 dun. Kızım. Seninle konuşmam gerekiyor. Baba. Ah, niye ağlıyorsun sen? Sana bir şey mi yaptılar? Baba. Ne oldu kızım, söylesene. Onlar evi dağıtmak istedi, tamam mı? Ben hayır dedim. Çok kötü olur dedi ama kimse beni duymadı. Senin suçun yok değil mi? Yok baba, ben her şeyi toplamak istedim ama bana bağırdılar. Peki. Şimdi uyuyor taklidi yapıyorlar kesin değil mi? Tam da öyle yapıyorlar. Çocuklar uyanın. Ay, aa, hırsız giymiş buraya. Sen ne diyorsun orada? Ay amca, ne oldu bir anda sana? Sen ne yaptın o? Hiç. Niye böyle yaptınız çocuklar? Ay hırsız giymiş. Ne oluyor bebe? Anne gel gel gel. Gel biz de bakalım neler oluyor. <gasps> Elbisem. Ne elbisesi? <gasps> Şey, onu biz yapmadık ya. Siz ne yapıyorsunuz? Anne. Ağlama kızım, ağlama, gel gel gel. Ağlama. Siz ne yapıyorsunuz? Ya baba, çok eğlenceliydi. Eğer bir daha böyle bir şey görürsem çok kızarım. Sizi saat kaç? Sizi bir saat boyunca odanızda kilitleyeceğim. Hayır baba. Hayır baba. Tabii ki öyle olacak. Hemen odanıza gidin. Yandık biz ya. Koçum yandık. Koçum mu? Ya, yandık. Gidin odanıza, sizi bir daha görmeyeyim. Öf. Ya, yapma öyle ya. Dog, sen de kilitler misin şu şeyleri? Tamam. Çık. Hayır baba. Tamam, biz de burayı toplayalım. Kızım niye ağlıyorsun sen? Elbiseme baksana baba. <gasps> Oh kızım benim yok, tamam mı? Ben ne yapayım şu? Ben kuzenlerimi hiç sevmiyorum artık. Beni seviyor musun? Seni seviyorum canım. Gel. Neyse. Siz burayı toplayacaksınız. Ne? Ne? Naneyi yedik desene.